Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün Brawl Stars'ı kutu verdi, bedava mega kutu. Onu açacağız. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Çağan da var yanımda. Basıyorum.
Bas birisini de ben basayım. Hadi.
2, 3,
Bas.
4, 5, hadi 6. 6. yıla zıpladı. 7.
9 yazdı. Bir şey çıkmayabiliyor ama senin şansın çok. Uy, Mico'ya kostüm.
Testing 1, 2, 3.
Bir tane daha parladı.
Test.
Bu kim?
Lola'ya kostüm.
Lola.
Estes Lola.
Oo, kaç kredi veriyor?
Aa, çok az kaldı açmaya. Az 5.
İkinciyi aynı anda basacağız. Bir dakika.
Ben basayım mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6.'yı da zıpladı.
8 olsun. 8 olsun.
7.'yi de zıpladı. 8.'yi de zıpladı. Açtı Çağan. Bok çıktı.
Neyse ki kredi çıktı. Benim hesabım.
Senin hesabına da şimdi gireceğim.
Sonra ben gideceğim arkadaşlar. Video çekeceğiz.
Ne videosu?
İşte
Ne diyor?
Dur dur. Sadece star ediyoruz.
Evet,
Arkadaşlar Brawl Stars'a girdik.
Çağan'ın hesabına girdik.
31. günümüz. Brawl Stars.
Vallahi ama bakayım.
Şaka şaka.
Bir dakika dur.
Şaka yaptım. Dur. Bir şeye bakacağım. Ne gelmiş?
Hayır.
Tamam o öyle. Açıyorum, ikisini de ben açayım.
Aç.
Taktik maktik yok. Bam. 9, 8, 4, 5, 3, 2, 1. Ya ben de uy!
Bu.
500 kredi. Anne geliyorum, bir dakika.
Açayım mı bunu?
Aç sen aç. Ne çıktığını bana söyle. Bir şey çıkmadı değil mi?
Bok çıktı.
Geldim anne.
Yok, istemiyorum. Başka bir hesabıma girdim arkadaşlar. Onda da açacağım. Şurası niye böyle parlıyor? Bir şey yok. Tamam. Aa, kutu geldi, kutu. Kupa kutusu. Oo, Mr. P ve Ajan P. Çok severim. Oha, bir tane daha böyle.
Now, come on, let me show you how it's done.
Oo.
Of, hiçbir şey açmamışım bunda. Hadi. Hadi lan. Hadi sushi, hiçbir şey çıkmadı. Bari senden çıksın. Abi bütün hesaplarıma bir tane bir şey veriyor alt taraf. Yani iki falan olmuyor. Hiç ikiye bölünmüyor. Neden de bilmiyorum. Hadi kutu. Lan!
Let's see what's buzzing.
Arkadaşlar bir dakika, inşallah kutu açılmamıştır. Duruyor, tamam.
Arkadaşlar ben yine geldim. Bayrak var elimde. Bayrak var
Çok çıkıyor.
Cumhuriyet bayramı için bayrakla bas.
Ya sus bir sus. Basıyor bayrakta, basabiliyor değil mi?
Dur şeyiyle basak. Şurası.
Basmıyor, basmıyor.
Bak bayrak okşadı, şimdi ben basıyorum. Böyle bayrak okşadı, ben bastım.
Bok çıktı.
Abi en azından benim hesabımda 500 kredi var.
Bana da kostüm verdi. Arkadaşlar bu hesapta bir tane daha kupa kutusu açıyorum. Oo, hadi gel.
I could do this if I want.
Başka bir şeyler daha var diyor. Bakıyorum. Bunlar bir şey değil. Bu da bir şey değil. Başka. En üstteki mi? En üsttekine bakmıştım ama. Bak başka bir şey yok. Evet, diğer bir hesabım. Hemen story açıyorum. Nerede story? Oha, evet. Ya senin ben. Hadi hadi. Şeyler. İyi mücevher en azından. Yok, çıkmadı. Kutu hadi, taktik yok. Oo, Frank kostüm. Bir tane daha kostüm kolda.
Time for trouble.
Ben açıyorum açıyorum. Kredi verdi.
Ya bıraktım geldim.
Ben kredi verdi.
Juju is gonna get you.
Evet, başka bir hesaptayız arkadaşlar.
Ama şöyle dedim arkadaşlar, dur.
Ha böyle.
Bunda ikisini ben açtım. Ana bunda şeyler de duruyor.
Ha. Hepsinde duruyor zaten. Normalde ben dün açtım diye biliyorum ama bazılarında. Mesela bu hesapta açmış olmam lazım ama.
Ben melek olduğum için.
Bak bana melekten güç puanı çıktı. Sen şeytansın, bunu aç.
Ya. Bak şeytan. Bak şeytan mıymışım?
Oo, evet. Sen şeytansın, aç bunu.
Bak hızlı hızlı geçtim. Ben şeytan mıyım?
Evet.
Sen melek değilsin, sen şeytan.
Yo, bana melekten iyi bir şey çıktı.
Açayım mı?
Ya yapmasana öyle.
Taktik.
Ha taktik.
İkisini ben
İkisi. Aa, niye böyle oluyor oyun?
Başlamadı. Başladı.
Aa,
Bir de 10 yazıyormuş. 10 yazan şeytini açıyorum.
terbiyesiz.
Ne diyor oğlum? Ne diyor?
Ne diyor?
Bugün ben şanssızım biraz.
Ha.
Bir keresinde çok şanslıydım. Kenji çıkarmış. Bebe.
Özgü çıkarmıştı. Ne yapıyorsun bakalım? Evet arkadaşlar, başka bir hesap. Şu gelen kutusuna da bakalım. Kutu falan yok mu burada? Oha. Hadi kutu. Ha, tamam, sesim geliyormuş iyi. Uy, kaç kredi çıktı.
Arkadaşlar diğer hesabımıza geçtik. Sushi. Oha, ikili çıktı. İlk defa. Bedava sushi'den ikili çıktı ama. Bir şey vermedi. Hadi. Oo, ne bu? Oo, güzel kostüm. Fena değil. Oha, üçüncü Piper çıktı. Karakterimiz, ilk karakterimiz. Bu videodaki Freddy. Of, çok iyi şeyler vardı ha. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar bu hesapta başka bir hesap. Şöyle şunlar. Başka da bir şey yok. Hemen aç aç aç. Oha, ne oldu? Oha, ne yaptım ben? Ne oldu? Oyuna bir şey oldu. Oğlum birini açmadım ama. Her neyse. Mega kutularım. Ne oldu? Bug oldu mega kutularda.
G'day, you bacon beauties!
Ha tamam. Bir an videoyu başlatmadım sandım. Evet. Bu hesapta da ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Oo. Ben topluyorum. Aç şunu, aç aç aç. Cin, cine kostüm. Rico'ya kostüm.
Ha tamam, bunu temin aldık. Bu var. Bunlar var. Başka da bir şey yok. Hadi. Hadi. Hadi bir şey çıkmadı. Hadi. Yok sprey. Star hediyesi, mega kutu. Ay bu değil. Hadi. Hiçbir şey çıkmadı. Bundan. Oy parça. Arkadaşlar ben bug mı yapıyorum yoksa çıkıyor mu? Normalde hiper şarj çıkıyor muydu ya? Tamam, bu hesaba da girdik. Ha, abicim. Tamam, şunu alalım hemen. Oo. Ay, bir şey daha varmış. Ya bunlar değil. Şu mu? Başka da yok, bir şey yok. Lan. Ne var ne? Bu ne? Yok. Tamam. Başka bir şey yok galiba. Lan hala var diyorlar. Hadi. Açılacak mı? Niye açılmıyor? Evet.
Smite first, complain later, I guess.
Oha, Edgar'ın kostümü de çok iyiymiş he. Lan.
Super
Ne oldu? Niye kasmaya başladı ki oyun? Oha, bir şey çıkacak, bir şey, bir şey. O ne geliyor abi? Oo. Ne çıktı? Oha. Bu hangi karakterin kostümü?
Hearing people's fears is music to my ears.
Aa, güzel. Seç şimdi. Tamam. Sushi'den bir şey çıkmaz zaten. Çıkmadı hiç. Abi niye bu kadar kasıyor oyun ya şu an? Hadi mega kutularda bug yapacağım bak. Oha, bug oldu, bug oldu. Çan! Çan koş! Bug yaptım, bug. Bug yaptım. Bak bir daha olursa göstereyim. Hadi. Oha, ne oldu?
Ne yapmıştın?
Oha, bir dakika lan.